Demem şu ki değerli dostlarım bir yerinde yaşamın birileri gittiğini anlatıyorsa sevdalarını direnmek gerek. Direnmek gerek hem de nasıl? Hani diyor ya usta. O güzel insanlar, o güzel atlara binip gittiler. Gitmemişler oysa gittilerse de geri dönmüşler. Sevdaları zulalarında konuşacakları günü beklemekteler. Güzel niyetleri, güzel dileklerle birleştiren bizi sizlerle buluşturan o güzel Rabbime binlerce kez hamdü senalar olsun inşallah. Yüreğinizdeki sevgiyi, saygıyı, sadakati, merhameti, hoşgörüyü sevdiklerinizden esirgemeyin. Sevdiklerinize güzel baktığınız sürece güzel davranışlarla karşılaşırsınız. Onun için lütfen sevdiklerinizi sevgisiz bırakmayın. Ortak parolamız neydi? Sevgiler paylaşıldıkça çoğalır. Hepinizi çok seviyorum. Saygılarımla abone olmayı unutmayın.